Ünlü Ukraynalı model ve oyuncu Alona Savchenko bir süredir birlikte olduğu erkek arkadaşı Jean Lagado Filippo tarafından kaldığı otelde öldürüldü. Cani adam sevgilisini otel odasında öldürdükten sonra cansız bedenini de parçalara böldükten sonra kaçmaya çalışırken sınırda yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. yirmi yedi yaşındaki Ukraynalı oyuncu model Alona Savchenko, Tayland'ın başkenti Bangkok'ta yirmi beş yaşındaki erkek arkadaşı Jean Jerry Lagado ile Filippo ile kaldığı otel odasında erkek arkadaşı tarafından öldürüldü. Daily Mail'de yer alan habere göre cinayet öncesi güvenlik kameralarında çiftin oteldeki odalarına giderken bir hayli neşeli oldukları görüldü. Nedeni bilinmeyen bir şekilde genç oyuncu ve modeli öldüren Jean ertesi sabah elinde bir bavulla telaş ve acele içinde otelden tek başına çıkınca görevliler şüphelenip polise haber verdi. Jean'ın bindiği taksi şoförü de şüpheli davranışlarını ve arama motorunda ölen bir kişinin cesedinin parçalandığını hakkında arama yaptığını görünce otele haber verdi. Taksi şoförünün aranmasında sonra otel görevlileri odaya girince modelin cansız bedeninin el, kol ve bacakları kesilmiş halde kanlar içinde buldu. Polis ekipleri Jean'ı ülkeden kaçmaya çalışırken sınırda yakaladı. Jean gözaltındayken herhangi bir pişmanlık belirtisi göstermediği belirtildi. Polis ekipleri gözaltındayken aşırı rahat hareket eden ve hiç konuşmayan Jean'ın durumu ile ilgili Polonya Büyükelçiliğine haber verildiğini söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.